P K K'nın elinde tutulan kamu görevlileri kısa süre önce serbest bırakıldı. Türkiye'den giden heyet Erbil'in Amediye kırsalında kamu görevlilerini teslim aldı. İki B D P'li milletvekili ile dört sivil toplum örgütü temsilcisi bu sabah Erbil merkezden yola çıktı. Amediye'ye giden heyete Irak Kürt Bölgesel Yönetiminden iki kişi eşlik etti. Burada yapılan kısa konuşmaların ardından kamu görevlileri Türkiye'den giden heyete teslim edildi. İki uzman çavuş, bir astsubay, bir polis, bir kaymakam adayı ve üç er Habur'da gümrük sahasında aileleriyle buluşacak. İçişleri Bakanlığı Müsteşar Yardımcısı Başkanlığındaki bir heyet de kamu görevlilerini karşılayacak. O heyette savcı ve sağlık personeli de olacak. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül kaçırılan kamu görevlilerinin Türk Türkiye'den giden heyete teslim edilmesini İsveç'te değerlendirdi. Gül, uzun süredir memleketten uzak olan ve haber alamadığımız vatandaşlarımızın sağ salim dönmesi sevindirici dedi.
خصوصية عن عن هذا الموضوع قبل عدة أشهر لكان شيئا يعني ربما غير منطقي.
Abdullah Gül bu süreçte propaganda yapılmamasına dikkat edilmesi gerektiğini söyledi.
الآن هذا مجرد هذه هي خطوة متقدمة جدا، هو خطوة.